Sürprizimi beğendin mi?
Çok beğendim.
Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun.
Hoş geldiniz Vali Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş geldiniz Züleyha Hanım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasıl oldunuz? İnşallah daha iyisinizdir.
İyiyim, çok çok iyiyim Sayın Valim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi böyle gördük, çok memnun olduk.
Ya.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ederiz.
Sağ olun.
Hanım ağamız topraklarımız için çalışmaya devam ediyor başkanım.
Ne güzel, ne güzel.
Ee, Yamanlar olarak her zaman Çukurova'ya öncelik ettiniz. Tebrik ederim.
Bizim kuruluş gayemiz bu zaten Sayın Valim. Vazifemiz yani.
Bravo, bravo.
Yamanlar her zaman önden gidip bize yol açar Sayın Valim. Rahmetli Adnan Bey'in zamanından beri bu böyledir.
Eksik olmayın, eksik olmayın. Müsaadenizle.
Buyurun, lütfen.
Estağfurullah, buyurun. Buyurun.
Züleyha Hanım, buyurun.
Kıymetli Çukurovalılar, bu mühim günde bizi yalnız bırakmadığınız için hepiniz sağ olun, var olun. Hoş geldiniz. Bereketli Çukurova'mızın mahsullerini Avrupa'yla, Orta Doğu'yla, hatta yakın bir gelecekte tüm dünyayla tanıştırmak için çıktığımız bu yolculuğun ilk adımını atmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Biz Yamanlar Holding olarak Çukurova'mızın ismini dünyaya duyurmaya kararlıyız. Bu hedefimiz doğrultusunda sevgili eşim ve ortağım Züleyha'nın fikriyle ilk etapta dört adet frigorifik tırı filomuza katmış bulunmaktayız. Yakın gelecekte filomuzu genişletip ihracatımızı da büyütmeyi hedefliyoruz. Züleyha.
Teşekkür ederim. Bu tırlarımız sayesinde başlatacağımız ihracat hamlesiyle birlikte topraklarımıza çok daha fazla güç katmayı planlıyoruz. Hemşehrilerimize daha fazla istihdam imkanı sağlamayı, ayrıca memleketimize daha fazla döviz kapısı açmaya çalışacağız. Hedefimiz bu yöndedir. Umarım Çukurova'mıza hayırlı uğurlu olur inşallah.
Sağ olasın. Onları da selam. Tamam. Hadi görüşmek üzere. Selametle.
Alo.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.